Asel. Anne. Ay bu ne? Allah'ım kaçmam lazım. Anneciğim. Asel ben sen odandasın sandım. Odana gittim. Odanda bir şey var.
Ne?
Anneciğim çok korkunç bir şey. Ne olduğunu anlayamadım. Sen burada otur, ben bir tekrar bakıp geleyim, tamam mı? Sen gelme, ben bir tekrar bakayım bir dakika. Allah'ım ay. Arkadaşlar bu ne? İnanmıyorum. Cadı gelmiş evimize. Ay kapatalım kapıyı, çıkmasın buradan. Anneciğim odana cadı gelmiş.
Ana ben de.
Anneciğim hiç bakma, hiç bakma, bir şey yapar bize.
Anne bak. Ben korkmuyorum. Bismillah.
Anne. Bak bak ama bak Asel. Anneciğim bana bak be.
Anne içeriden sesler geliyor.
Anneciğim içeriden sesler mi geliyor? Asel. Anneciğim ne yapacağız? Ay ben çok korktum ya. Onu nasıl kovabiliriz?
Ne? Kapıyı diyeceğim.
Anneciğim sen yüzünü görmedin. Çok korkunçtu. Bir de yüzüne bir şey bir şey yapıştırmış Asel.
Kapıyı diyeceğim.
Efendim.
Bu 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 benim.
Anneciğim balonunla cadıyı kovamayız. Başka bir şey düşünmemiz lazım. Sen gördün mü?
Benim aklıma o geldi. Ee, şimdi ben o korkutmak için cakayım. Sonra o korkup kaçar.
Cadıyı balonunla mı korkutacağız? Bu balonla cadı gitmez ama dur ama bir dene. Ama sen ilk bir şey yapalım. Gel sen ilk bir cadıya bak. Daha nasıl bir şey olduğunu görmedin anneciğim. O kaçacak gibi durmuyor. Ama bak çok yavaş bir şekilde gitmemiz lazım. Çok sessiz bir şekilde gitmemiz lazım.
Tamam.
Yoksa bizi şey yapar.
Tamam.
Bizi korkutur, tamam mı?
Anne elimden tut, ben tut korkup.
Tamam, ver elini. Hadi yavaş yavaş, tamam mı? Kapıyı yavaş yavaş aç, tamam mı anneciğim? Çok yavaş aç. Asel çok korkuyorum anneciğim. Bir şey yapar mı bize acaba? Asel. Asel. Hee! Anneciğim bunu kaçırmamız lazım. Bir şeyle kaçırmamız lazım.
Evet.
Ah, ah öyle olmaz anneciğim, sinirlenir. Kaç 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 kaç. Kaç sinirlenir.
Kapıyı kapat.
Kaç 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 kaç.
Kapıyı kapat.
Ay kapıyı kapatmayı unuttuk. Bir dakika bir dakika. Ay Asel ne yapacağız anneciğim?
Anne geliyor.
Anneciğim, anneciğim kapılara vuruyor. Ne yapacağız? Kapıya vuruyor. Kaçmamız lazım.
Anne ben korku arkasına saklanacağım.
Ben tek başıma mı bakacağım cadıya? Beni tek mi bırakacaksın? Ne yapacağız?
Bir daha bakacağım.
Aa, hala kapıya vuruyor anneciğim. Çok korkuyorum ya.
Evet. Anne senden benim elimden tut. Ben zaten onu hemen dövüp e, ben onun çilleriyle onu içeceğim. Sonra o böyle pantolonu Şöyle eriyecek sonra onu karıp camga açacak.
Anneciğim sen bir aa, cadıyı öyle yaparsak cadı bize daha çok sinirlenir. Sonra bizim evimizden hiç gitmez Asel Sahra. Şey yapalım. Sen bir cadıya sessiz sessiz oradan kapının ucundan de ki sen bizden ne istiyorsun? Niye geldin de. Koş sor.
Anne sen benim arkamda dur.
Ben senin arkandayım anneciğim.
Tamam.
Bak de ki sen bizden ne istiyorsun de, tamam mı?
Sen bir dakika yakıp şekerlerimi verin.
Benim yanıma benim yanıma gelmenizi istiyorum. Hii, yanıma gelmenizi istiyorum diyor anneciğim. Ne yapacağız?
Anne, anne, o benden şekerlerimi
Hii, anneciğim bizde onun şekerleri yok. Dur bir dakika. Dur yavaş, benden ayrılma.
Te, sen, sen,
Sen ne istiyorsun? Ben Asel, ben Asel Sahra'ya sürpriz getirdim.
aa, çok teşekkür ederim.
Anneciğim. Ama bu bizim evimize izinsiz girmen anlamına gelmiyor. Evimize sürpriz getirmen.
Çok diyeceğim. Farklı bir de bir daha korkutma, tamam mı?
Anneciğim cadıya o kadar yaklaşma. Bize bir şey yapar sonra.
Anne,
Ben cadıya güvenmiyorum.
anne, aa, aa, bu benim salimin kirli.
Anneciğim cadıya güvenilmez. Sihirli kalemle mi göndereceğiz cadıyı? Olmaz, dur bir dakika. Sen bir dur ben bakayım. Sen ne istiyorsun bizden? Ben Asel Sahra'ya sürpriz getirdim. Hii, anneciğim ne getirdi acaba sana? Ben sana inanmıyorum. Sürpriz nerede?
Bu kaka.
Hayır anneciğim. E, cevap vermiyor. Bulmamız mı gerekiyor acaba? Bakalım şuralara bir yere. Anneciğim.
Abla kaka. Bu buradan gitti.
Anneciğim. Arama. Aa, bir şey görünüyor orada. Bir şey görünüyor. Aa. Anneciğim bak bize ne getirmiş.
Diyeceğim.
Ama anneciğim bunu yersek acaba bize sinirlenir mi? Bizi kandırıyor olabilir mi? Asel Sahra.
Ben şimdi onu koyacağım. Sen beni kandırıyor musun? Ay kandırmıyor. Böyle bunları hareket ettirdi.
Hey, tamam o zaman al bunu kaçalım. Al bunu kaçalım odadan.
Anne, sen bunları mı yok? Evet, onları mı?
Biz geldiğimiz zaman hemen bu odadan kayboluyorsun. Al anneciğim. Al anneciğim Ozmon'u. Al kızım.
Anne, bu olma, bunu kalkıp alıp daha belki.
Tamam sen geç. Geç odaya biz gelene kadar. Hayır Ozmon'u al, onu bize getirmiş. Al onu. Al onu anneciğim. Biz gelene kadar gitsin.
Anne,
Geç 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 anneciğim geç.
anne, anne,
Geç anneciğim. Biz gelene kadar gitmiş olsun.
kapı diyeceğim.
Bir dakika. Bak tekrar kapıya vuruyor, bir bakalım dur. Bir dakika.
Anne,
Aa, gitmiş anneciğim. Gitmiş bak. Sadece bize Ozmo getirmiş.
Evet.
Hadi gel gidelim biz de gel. Gel ben korktum. Gel bu odadan gidelim gel. Koş annem koş annem.
Şurada bir şey var.
Koş annem koş, boş ver boş ver.
Orada bir tane perde gördüm. Kapının arkasında perde gördüm.
Tamam anneciğim gitmiş, perdeyi de oraya atmış. Boş ver gitsin.